Geçenki videoda abone olursanız ışınlanacaktım. Aa, birisi abone oldu. Teşekkür ederim. Netherite set be. Şu blokları toplayayım da zenginleşeyim. Aa, cennet cennet ne kadar iyi. Bu blokları toplayıp gideyim. Tamamdır. Acaba ben buradan nasıl çıkacağım? Neyse sonra düşünürüz. Yine teşekkür ederim, şimdi buradan nasıl çıkacağımızı düşüneceğim. Nasıl çıkacağımı buldum, butona basacağım. Oh oh amanın amanın, elmas, altın, demir, zümrüt hepsi var bende, netherite da var. Neyse zengin olduk. Kısa günün kârı, şimdi görüşürüz, kanala abone olup like atmayı unutmayın.